Baba.
Rabbime şükürler olsun. Seni böyle gördüm ya beyim. Ölsem de gam yemem gayrı.
Görüşeceğiz inşallah Selcan Hatun.
Rabbime şükürler olsun.
Hatunlar, çıkalım. Beylerin konuşacakları vardır elbet.
Bamsı,
Beyim.
yapıp ettiklerinizi bilirim.
Ağabey, sen, sen kendinde değildin.
Bir bey emaneti teslim etmeden obasını terk etmez. Akıl gönülledir. Gönülse ahalinin ahvalindedir. Her şeyi işittim ve bildim. Demek bey olmak istersiniz. Siz istersiniz de Cenab-ı Hak sizin bey olmanızı niye istesin?
Dündar Bey, Hakk'ın bir beyden muradı nedir?
Töresini devam ettirmektir beyim.
Doğrudur. Zira beylik töreyle ayakta durur. Sen söyle Gündüz. Töreyi kim yaşatır?
Cenabı Hak'tan kut alan bey yaşatır.
Doğrudur. Töre ne kadar iyi yaşatılırsa beyin kutu da o kadar parlak olur. Şimdi sen diyesin savcı. Töre bozulursa ne olur?
Alemde birlik kalmaz beyim. Semayı ayakta tutan töredir.
Doğrudur. Şimdi sen diyesin Osman. Kut bir beyden diğerine nasıl geçer?
Bey, törenin güneşidir. Beyoğlu da o güneşle aydınlanan bir ay gibidir. Ey kayıların güneşi, senin ışığın kimi aydınlatırsa, kimin hilali senin yaktığın ataşla tam bir aya dönüşürse, işte o senin varisindir. Senin kutun da varisine işte böyle geçer.
Doğrudur. İşte kut bir beyden diğerine böyle geçer. Evlatlarım ve kardeşim bize müsaade etsinler. Ben yoldaşlarımla hasbihal edeceğim. Siz de vereceğiniz hesabı düşünün. Kayıların yeni beyi kim olmalıdır?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.